Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iller tarafından yayınlanan çalışma sorularını çözüyoruz. Adana ili ile başladım. Adana'nın birinci sorusu şöyle. Görsel bir ve görsel ikide iç içe geçebilen iki farklı çeşit dondurma külahları verilmiştir. Görsel birdeki bir dondurma külahının uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz santimetre olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök sekiz santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Görsel ikideki bir dondurma külahın uzunluğu ise kök iki yüz, iki yüz santimetre olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök iki santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Bir dondurmacı ilk olarak görsel ikideki külahlardan kırk beş tanesini iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Daha sonra görsel birdeki külahlardan bir kısmını ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Verilen bilgilere göre bu dondurmacı tezgahına görsel birdeki külahlardan kaç tane yerleştirmiştir? Şimdi görsel ikide en dıştaki külahın boyu kök iki yüz. Bunu kök dışına alırsam ben on kök iki yapar arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra içerisine külah eklendiği zaman kök ikilik bir yükseklik oluşturuyorsa ben buraya kırk dört tane külah eklediğim zaman kök iki külah, kırk dört külahın her biri kök ikilik yükseklik oluşturacaktır. O halde şöyle yapmalıyım görsel iki için. Şimdi ilk başta on kök ikilik bir yüksekliğim var. O zaman on kök ikilik yüksek kırk dört adet kök ikilik yükseklik eklediğim zaman on kök iki burası, kırk dört kök iki de burası, elli dört kök iki elde ederim. Nedir bu? İkinci görselimin kırk beş külah iç içe olduğu halindeki yükseklik. Şekil bire bakalım. Şekil birde ise burada kök iki yüz seksen sekizmiş. Bu en dıştaki külahımın uzunluğu. Kök iki yüz seksen sekiz on iki kök iki demektir. Artık bunu almayız. Kök sekiz iki kök iki demektir. Her külah eklediğimde kök ikilik yükseklikler geliyormuş. O halde görsel bir içinde durumlar şöyle gelişecektir. Şimdi ilk durumda on iki kök ikilik bir yüksekliğim var. Artı kök ikilik, iki kök ikilik yükseklikten kaç tane eklendiğini bilmiyoruz. Yalnızca boyunun kök elli dörde denk olmasını sağlayacağız. O halde şunu yapmalıyım. iki kök ikilik yükseklikten x tane ekleyeceğim. En son durumda boyum elli dört kök iki olacak. Bu aşamadan sonra şunu yapmalıyım ben. Bu elli dört, on iki kök ikiyi elli dört kök ikinin yanına gönderiyorum. Gönderdiğim zaman şunu elde etmeliyiz. Bu iki kök iki burada kalacaktır. Bundan x tane var, eşittir. Sağ tarafta kırk iki tane kök iki kalacak. Kök ikileri sadeleştirdiğim zaman iki tane x'im kırk iki, Bir tane x'im yirmi bir olacaktır. Yani ben iç içe yirmi bir tane daha külah koyacağım burada. O halde şunu yapmalıyız. yirmi bir tane külah koyacağız. Bir de en dıştaki var. O halde toplamda yirmi iki külah olacaktır. Cevabım Denizli. İkinci sorumuz şöyle. Sıvı sabun üreten bir firma ürettiği sabunları üç farklı boyuttaki A B C şişelerine doldurarak satmaktadır. Yukarıdaki görselde şişelerin içinde sıvı sabun miktarları şişelerin üzerinde yazmaktadır. Bu firma sabunların fiyatlarını belirlerken aşağıda verilen sabun şişeleri ve fiyatları tablosunu kullanmaktadır. Bu tabloda X şişelerin içindeki sıvı sabunun litre cinsinden miktarıdır. Bu miktar tabloda yerine yazılarak sabun dolu şişenin Türk lirası cinsinden fiyatı belirlenmektedir. Tabloyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ellerin sık sık su ve sabunla yıkanmasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey, yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarından kendisi ve ailesi için yıllık seksen litre almaktadır. Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunun litre fiyatının daha az olduğunun farkına varmış ve bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır. Buna göre Kerem Bey'in sıvı sabun alırken elde ettiği bir yıllık tasarruf en fazla kaç Türk lirasıdır? Şimdi tablomuza baktığımızda sabun dolu şişenin fiyatını belirlerken cebirsel ifadeler kullanıyoruz arkadaşlar. Verilen cebirsel ifadelere şişelerin litre cinsinden miktarlarını yerleştirdiğimizde fiyatlarına ulaşacağız. Şimdi başlayalım A sabunuyla. A sabunum bir bölü iki yani yarım litre. O halde şunu yapmalıyım. dört çarpı bir bölü iki artı beş yaparak A'nın fiyatını bulmalıyım. Buradan sadeleştirmeleri yaptığımda A sabunumuz yedi lira olur. B'ye bakalım. B bir litre zaten. biri yerine yazdığımda on iki eksi iki çarpı birden on lira bulurum. Bu da B sabunum. Şimdi C sabunu için de beş litre olduğunu görüyoruz. O zaman burada yerine yazdığımda altı çarpı beşten otuz lira olduğunu görürüm. Bu da C sabunumun fiyatı. Şimdi de bu A B C marka sabunlardan kaçar şişeye ihtiyacımız olduğunu bulalım. Şimdi yıllık biz seksen litre tüketiyorsak eğer sekseni bir bölü ikiye bölerek yani seksen bölü bir bölü iki yaparak A'dan yüz altmış şişeye ihtiyacım olduğunu bulurum. B içinse B marka sabunumdan seksen litre kullanacaksam yılda o zaman B markadan seksen bölü birden seksen şişeye ihtiyacım olduğu açıktır arkadaşlar. C marka sabundan ise seksen bölü beş yaparak on altı şişeye ihtiyacım olduğunu bulurum. Şimdi fiyatları belli zaten sabunlarımın. Kaçar şişeye ihtiyacım olduğu da belli. O halde fiyatlarını hesaplamam gerekiyor şimdi.
A marka sabunum yedi lira olan sabundan yüz altmış şişe kullanacaksak biz. O zaman yüz altmış çarpı yedi yaparak bin yüz yirmi lira buluruz bir yıllık ödememizi. B marka sabun için ise on çarpı seksen yaparak, çünkü B marka sabunum on liraydı. seksen şişe gerekiyor. O halde sekiz yüz T L bulurum. Bu A marka, bu B marka. C marka için ise on altı şişe gerekiyordu. Burada yazmıştık. C marka sabunum otuz liraydı. on altı çarpı otuz yaptığımda bunu da dört yüz seksen lira bulurum. Bir yıllık tasarruf en fazla kaç Türk lirasıdır dediği için bu sorumun yanıtı ise en pahalı olandan en ucuzun çıkarılmasıyla bulunur arkadaşlar. bin yüz yirmiden dört yüz seksen liralık en ucuz maliyetli olan sabunu çıkardığım zaman cevabı altı yüz kırk yani Ceyhan bulurum. Üçüncü sorumuz şöyle. Bisikletin çalışma prensibi verilmiş. Örneğin arka dişlisinde altı, ön dişlisinde on sekiz diş olan bir bisikletin dişlilerindeki diş oranı üç olduğundan pedalının bir tam tur çevrilmesiyle arka tekeri en az üç tam tur döner. Yani bize ne demek istiyor? Önce burayı bir anlayıp sorumuza devam edelim. Burası arka dişlilerim olsun. Burası ise ön dişlilerim olsun. Bize diyor ki burada on sekiz diş olduğunda, burada altı diş olduğunda, burada bir tur dönüş sağlandığında burada üç tur dönüş sağlanır. Sebebi ise şudur. Arkadaki dişli sayısıyla tur sayısının çarpımı, öndeki diş sayısıyla tur sayısının çarpımına eşit olmalıdır arkadaşlar. Burada anlatılan bilgi bize bu eşitliği söylemektedir. Eylül eski bir takvim yaprağından yukarıdaki yazıyı okuyor. Bunun üzerine Eylül bisikletiyle bir deneme yapmaya karar veriyor. Bisikletinin dişlileri ve bu dişlilerdeki diş sayısı ile ilgili bir tablo oluşturuyor. Tablomuz şöyle. Ön dişlilerinin iki üzeri altı, arka dişlilerinin iki üzeri dört adet dişe sahip olduğunu söylüyor bize. Buna göre Eylül bu bisikletin pedalını dört üzeri beş tam tur çevirdiğinde takvim yaprağındaki bilgiye göre arka tekerlerin en az kaç tur dönmesi gerekir? Soruda şunu yapmalıyım o zaman. Ben e, ön dişlideki diş sayısı çarpı tur sayısı eşit olmalı arka dişlideki diş sayısı çarpı tur sayısına. Şimdi benim ön dişlide iki üzeri altı adet dişim var. dört üzeri beş tam tur çevirdiğinde ön dişliler dört üzeri beş tam tur döner arkadaşlar. O zaman iki üzeri altı dişe sahip olan ön diş dört üzeri beş tam tur dönecektir. Bu da eşit olmalı. Arka dişlilerim iki üzeri dört, x tane tam tur dönsün. Burada tabanları benzetmeliyim. iki üzeri altı çarpı ikinin onuncu kuvvetidir. iki üzeri dört çarpı x. Burada tabanlarım aynı. O halde üstler toplanır.
iki üzeri dört çarpı x. X yerine ne yazmalıyız ki iki üzeri dört ile çarpıldığında sonucum iki üzeri on altı olsun. X yerine iki üzeri on iki yazılır. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır ve bana on altıyı verir. Yani cevabım Ceyhan olmalıdır. Dördüncü sorumuz şöyle. İkiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarı ile ilgili yukarıdaki şema verilmiştir. Buna göre başlangıçta bu bakterilerden on iki tanesinin bulunduğu bir ortamda otuz iki saat sonra toplam kaç bakteri bulunur? Bakıyoruz, şemamızı inceleyelim. Başlangıçtaki bakteri sayım bir arkadaşlar. bir saatin sonunda iki olmuş gördüğünüz gibi. iki saat sonra ise dört olmuş. Burada fark etmemiz gereken bir durum var. Şimdi şuraya yazalım. Başlangıçta bir adet bakterim var. bir saatin sonunda ikinin birinci kuvveti gördüğünüz üzere. iki saat sonunda ise ikinin ikinci kuvveti. O zaman bu bakterinin çoğalma miktarı şu şekilde olacak. üçüncü saatin sonunda ikinin üçüncü kuvveti. Yani biz hangi saatteysek ikinin üzerine onu yazarak ilerleyeceğiz. Bana sorulan otuz ikinci saat. O zaman burayı başlangıçtan itibaren otuz ikinci saate kadar getirdiğimde burası ikinin otuz ikinci kuvveti olacaktır. Fakat bu durum bir adet bakteri için gerçekleşecek. Elimizde on iki adet bakteri var. O zaman bu ifadeyi on iki ile çarpmam gerekecek. Şöyle yazalım. iki üzeri otuz iki çarpı on iki. Seçeneklerde çarpma işlemimin aynısını göremiyorsam biraz benzetmeler yapmalıyım. on iki yerine dört çarpı üç yazabiliriz arkadaşlar. Burası iki üzeri otuz iki. iki üzeri otuz ikiyi tekrar yazalım. Zaten olabileceği en küçük tabanda ikinin kuvveti olarak. dört yerine iki üzeri iki yazdım. Burayı üç olarak tekrar yazıyorum. Tabanlarım aynı. O halde üstler iki üzeri otuz dört. Yanında üç var. Çarpı üç. Yani cevabım Denizli olacaktır. Adana ilinde beşinci sorumuz şöyle arkadaşlar. dört arkadaş tabloları sayılarla doldurarak bir oyun oynuyor. Bu arkadaşlar tablo birde renklendirilmiş hücreleri sayılarla doldurup boş olan beyaz hücrelerin içine tablo ikide verildiği gibi bu sayılarla oluşturdukları üslü sayıları yazıyor. Daha sonra bu sayılardan biri beyaz hücrelere yazılan sayılardan herhangi birini rastgele seçiyor. Seçilen sayının özelliğine bağlı olarak oyunu kimin kazanacağı tablo üçe bakılarak karar veriliyormuş. Eğer burada oluşan sayılardan pozitif tam sayılar çoğunluktaysa Kaan kazanıyor, negatif tam sayılar çoğunluktaysa Kerem kazanıyor. Pozitif fakat tam sayı değilse Utku, negatif fakat tam sayı değilse Mert kazanıyor. Bu dört, bu arkadaşlar oyuna başlayarak renklendirilmiş hücreleri tablo dörtte verilen sayılarla doldurmuşlardır. Buna göre tablo dörtteki beyaz hücrelerle üslü sayılar yazılıp bu sayılardan biri rastgele seçildiğinde oyunu kimin kazanma olasılığı en fazla olur?
Şimdi tablodaki yirmi beş adet üslü ifade, yani buraya yerleştirilecek yirmi beş adet üslü ifadeyi bulmak yerine sadece işaretlerini ve tam sayı olup olmadıklarını belirlemeyi tercih ediyorum ben. Negatif üslerin olduğu bölümde, yani burada negatif üslerim var. Yazacağım değerler rasyonel olacaktır. Negatif üsler bana rasyonel ifadeleri verir çünkü. Üssü çiftse pozitif, tekse negatif olacağından işaretleri yerleştirmek kolaylık sağlayacaktır. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar negatif üsler olduğu için tablomun bu tarafı rasyonel sayılar getirecektir bana. Buralarda ise pozitif üsler olduğu için tablomun sağ tarafındaki üslerim pozitif olduğu için buradaki değerlerim de tam sayı olacaktır. O halde şimdi sıra geldi işaret belirlemeye. Üssü çiftse pozitif, tekse negatif olacağından şu şekilde bir yerleştirme yaparız. Şimdi buralarda üstüm negatif fakat çift sayı olduğu için yukarıdaki eksi bize rasyonel hale getirmemizi söylüyordu. Bu sütun komple pozitif sonuçlar verecektir bana arkadaşlar. Diğer tarafta ise burada üssüm tek sayı olduğu için burası negatif rasyonel sayılarla dolacaktır. Tam sayı kısmında ise buralar tabii ki pozitif, üssü çift olanlar, üssü tek olanlar ise negatif olacaktır. Bu ikisi negatif. Burada tabanım pozitif, üssü tek kuvvet, sonucum yine pozitif olacaktır. Şimdi tablomu yan tarafa çıkaracak olursam. Şimdi tabloya bakıldığında elimde bir tam sayılar, bir de rasyonel sayılar var. Şimdi bakalım, önce rasyonel tarafına bakıyorum. Rasyonel tarafında beş tane pozitif, beş tane negatif sayım var. Tam sayı kısmında ise bakıyoruz beş, on, üç tane, on üç tane pozitif. Burası iki tane de negatif sayı içerir arkadaşlar. O halde pozitif olup da tam sayı olan miktar en fazla olduğu için tablo üçü inceliyorum. Pozitif tam sayı diyen Kaan oyunu kazanmış olur. Bu da A şıkkındadır. Fakat şurada dikkat etmem gereken bir yer var arkadaşlar. bir, iki ve üçün eksi birinci kuvveti pozitif olacak. Fakat sonucumu etkilemiyor. Yine de düzenleyelim. Rasyonel sayım pozitif olanlar sekiz, negatif olanlar iki tane olacaktır. Kazananım yine Kaan olacaktır.